İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle FTS 15 para hileli indirmeyi göstereceğim. Öncelikle Google Chrome'a giriyoruz. Buraya Android oyun club. Android oyun Club'a girdik. Daha doğrusu ben size en baştan göstereyim. Android oyun Club diye çıktı benim burada. Basıyoruz Android oyun Club yazısına. En baştaki siteye tıklıyoruz. Ve buradan geliyoruz. Şurada bir işaret çıkacaktır. Şuradan basıyoruz ona. 2 dakika. First Touch Soccer yazalım. Ve ok işaretine basıp arayalım. Ve gördüğünüz gibi burada çıkacaktır. Basalım bunun üstüne. Buradan iki tane size seçenek çıkacaktır. Özellikle üsttekini indirin. Çünkü alttakini indirirseniz olmaz. Üstteki yazıya tıkladığınızda bir sayfa çıkacak. Mesela göstereyim şimdi. Ben indirmiştim ama böyle bir sayfa çıkacak. Ben bu sıfıra geldi mi indir iptal diye bir yazı çıkacak. Bekleyin 2 dakika. Mesela bende böyle çıkıyor. Yalnızca bir defa dediğimde indirmeye başlar. Ama sizde de nasıl çıkar bilmem. Ondan sonra indirin ve indirilenlere girin. Ondan sonra buradan ben bulayım diyeyim. Mesela benim burada FTS 15. Buna basıyorum. İndirdiydim ben, o yüzden gerek kalmadı. Ondan sonra geliyoruz uygulamayı Basıyoruz üstüne. Arkadaşlar bu arada sizin ilk başta şurada bir dolma işareti çıkacak. Onu bırakın ve dolsun. Dolmazsa demek ki bir internetinizde bir sorun var demektir. Burada dolduktan sonra istediğiniz takımı yaratabilirsiniz. Ondan sonra gelelim. İster internetten takımınızı yaratabilirsiniz, ister edebilirsiniz. Ben orasına karışamam. Benden bugünlük bu kadar. Para hilesini öğrendiniz. Abone olmayı ve link atmayı unutmayın. İyi günler.